Zaten burayı işletmiyorlar.
75 konuşuyor efendim. Uygunsa konu yeri eksi veren dönüş yapmak için kavşağımızdan kısa süre
Da yapmışlar.
Ha.
Kapının orası da yapmış. Niye yapıyorlar ki? Ya.
Suç aletleri, kürek. Şalteri de indirmişler.
Şimdi bu kapıdan hocam geçmişler mi? Nasıl oldu burada? Tutayım mı seni arkadan?
Yok.
Evet, buraları talan etmişler. Şuna bak defanslar.
Buraları talan etmişler.
Bayağı da bir derin kazmışlar.
Şu anda bir 2 metre civarında bir çukur eşilmiş.
Abi Serdar'ın soy ismi Aykut. Aykut mu?
Komiserim bu ilk bunun alt katına bağlantı var burada. O kapıdan bir yangın girmesinden sonrasında belli değil. Oradan giriş yapıyoruz zaten.
Ya sabah işte karakoldan aradılar ki 6 gibi iş yerinizde yangın çıkmış gelin diye. Ben sabah geldiğimde 6.30 civarıydı, işte söndürmüşlerdi. İtfaiye ekiplerinden arkadaş işte şeyden kapıda zorlama falan olduğunu söyledi. Herhangi bir işe çalıntı malıntı muhabbeti. Televizyonumuz çalınmış kontrol ettiğimde. Burada pick-up'larımız vardı, tarihi taş plaklarımız vardı. Onlar gitmiş. Aynı zamanda semaver falan vardı. Onlar da yoktur. Yani hırsızlık olup sonradan kundaklanmış. Bundan 4 ay önce yine soyulmuştu bizim burası pandemiden dolayı. Kapalıyken hırsızlara gün doğdu.
Yine soyulmuştu. Sonradan arkadaşlar şey söylediler, itfaiyeci arkadaşlar. Bizim şurada bir kapı var. Oradan yan tarafa normalde geçişe kapalıydı bizim. Orada bizim çekirdek standı vardı. Masanın üstüne falan atmışlar. Dedi ki orada da kazım yapılmış. Dedim ondan bilgim yok. Ekipler geldiğinde de söyledik. Girdi incelediler. Bayağı bir kazım yapmışlar.
O zaman nasıl oldu?
Yok, o zaman kundaklamadılar. O zaman sadece hırsızlık yapmışlardı. Televizyonumuzu işte arkada tüpler vardı. Tüplerimizi yine duvarlarda bakır tarihi eşyalar vardı. Onları çalmışlardı.
Buldunuz mu onları? İhbar ettiniz.
Ya onları aynı gün buldular fakat eşyalarımızın tamamı geri gelmedi. Yani televizyonumuz geldi. 5 tane tüpten 2 tanesi geri geldi. Semaverlerden 3 taneydi, ikisi geri geldi. Esas önemli olan Osmanlı mühürlü semaverimiz geri gelmedi.
Bu seferkinde zararınız ne kadar?
Bu şey. Valla şöyle söyleyeyim, yani yine televizyonumuz gitmiş. Pick-up'larımız tarihi olduğu için fiyat şu anda yani bilemem. Tarihi bir pick-up çünkü. Taş plaklar aynı şekil. Elektrik süpürgesi falan onlar gitmiş. Yani şu anda sadece fiyat çıkarılabilecek şeyler onlardır ama pick-up'lara fiyat çıkaramayız. Yeni bir yer tutmuştuk biz ileride bir sokakta. Oraya taşıyacaktık normalde. Burası belediyenin, yani belediyeye devredildi kamulaştırma olduğu için. Belediye bize bu ayın ortalarına kadar süre vermişti. Diğer dükkanın tadilatı yeni bitti. Normalde biz bugün yarın taşıyacaktık. Fakat sabah böyle bir kötü haber aldık. O yüzden şu anda bekliyoruz. Yani bir de şöyle bir şey var. Yangına yani kısa sürede müdahale edilmiş. Çünkü bizim buralar hep ahşap şey olarak yastıklarımız aynı şekilde saman, ot. Yani anında müdahale edilmiş. Yani bir saat beklense komple kül olurmuş.
Bu neyi gösteriyor?
Kundaklama, yani kundaklama olabilir yani.
Buradan mı giriş yapmış?
Yok abi. Şimdi adam oradan bu çevrenin sahibi öndeki şeyde var. Öbür kapıda da var. Üst taraf boş abi. Orada bir şey yok.
Bayağı bir şey yapmışlar. Nasıl olmuş, ne nasıl oldu belli değil. Bayağı da üzerine inmişler.
Kazı.
Kazı yaptık toprakları buraya farklı bir odaya koymuşlar. Defineciler burada yine kazı yapmışlar.